Kuşların, kelebeklerin diyarı olsun, kuşların, kelebeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına, kardeş kavgasına bir nihayet olsun, bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne ben, sen, ne zengin, fakir farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun, evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak gibi, sevmek gibi gönülden olsun. Olacaksa eğer bir şikayet, yani olacaksa eğer bir şikayet, o da ölümden olsun, ölümden olsun, ölümden olsun. Saygıdeğer konuklarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın siz saygın temsilcileri, basınımızın kıymetli emekçileri ve siz aziz misafirlerimiz, Sayın Turgay Akyüz e, milletvekili adayımızın tanıtım kahvaltısına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz, sefalar getirdiniz, başımızın gözümüzün üstüne geldiniz. Ben müsaade ederseniz çok ama çok kıymetli katılımcılarımız var aranızda. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. AK Parti Mersin Kurucu İl Başkanımız Sayın Ali Kılıç aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Mersin Otoparkçılar Dernek Başkanımız Yılmaz Gelen Bey aramızdalar, hoş geldiniz. Tüm Engelliler Derneği Genel Başkanımız Rojda İstegün aramızdalar, onlar da hoş geldiler. Mersin Bakkallar ve Baylar Odası Başkanımız Ramazan Turan aramızdalar, hoş gelmişler. Mersin Zaza Dil Kültür ve Spor Dernek Başkanımız Sayın Cuma Karaağaç aramızdalar. Başkanımız siz de şerefler verdiniz, hoş geldiniz. Mersin Zaza Dil Kültür Derneği Başkan Yardımcımız da aramızdalar İsmet Taşdemir. Mersin Çermikliler Derneği Başkanımız Sayın Hüseyin Kahar'la aramızdalar. Başkanımız siz de hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Mersin Çermikliler Dernek Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ayhan Deniz de aramızdalar. Onlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
Mevdiyat Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Tan, Hasanan Aşireti'nin Derneği Mersin Şube Başkanı Mehmet Refik Acar aramızdalar. Sayın Başkanım size hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yine Hasanan Derneği'nin ve Hasanan Federasyonu'nun da Genel Sekreteri Maşallah Güne Bey de aramızdalar. Onlar da hoş gelmişler, şerefler vermişler. Akçet Akdeniz Çarşı Dernek Başkanı Fethi Çelik aramızdalar, hoş gelmişler. Meşiler Mersin Şanlıurfa Derneği Yönetim Kurulu üyesi Ömer Faruk Düzün aramızdalar. DİTAV Diyarbakır Vakfı Mersin Şube Başkanımız Sayın Feridun Gündüz aramızdalar. Feridun Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Meviyat Genel Sekreteri Mehmet Kayık aramızdalar. Mersin Bitlisler Derneği Başkanı Fırat Yalçın aramızdalar, hoş gelmişler. Mersin Vanlılar Dernek Başkanı Murat Karahan aramızdalar, hoş gelmişler, şerefler vermişler. Midyatlılar Dernek Başkanı Sayın Zeyni Acet aramızdalar. Sayın Zeyni Başkanım siz de hoş geldiniz. Mersin Vefader Başkanı Vedat Çobanoğlu, Mersin Muşlular Dernek Başkanı Sayın Nejat Özcan aramızdalar, hoş gelmişler. Mersin Sanayi Ticaret Odası Meclis Üyesi Sayın Veysi İpek aramızdalar. Veysi Bey hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Mersin Bakkallar Odası Başkan Vekilimiz Vedat Tatlı aramızdalar. Tatlı A V M sahibi iş adamı Metin Tatlı aramızdalar. Mersin Sanayi Ticaret Odası Meclis Üyesi iş adamı Çetin Çakaner, Güler Lahmacun sahibi Mehmet Güler aramızdalar, hoş gelmişler. Kadıoğlu Gümrükleme'den Mahmut Çin aramızdalar. Eset Petrol Ömer Nas aramızdalar. Kentimizin saygın siyasetçilerinden Sayın Zafer Şahin Özturan Mersin Büyükşehir Meclis Üyemiz de aramızdalar. Hoş geldiniz siz de başkanım. Mersin Ziraat Odası Meclis Üyesi Akan Yıldırım aramızdalar, hoş gelmişler. Mores Elektronik Şükrü Şimşek aramızdalar. Mersin Şoförler Odası'ndan Murat Konur aramızdalar, hoş gelmişler. Pilot Sabotaj Roji Acar aramızdalar. Duman Petrol'dan Mehmet Can Duman aramızdalar. Mavista İnşaat'tan Fırat Bulut aramızdalar, hoş gelmişler. Kızıl Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Canip Kızıl aramızdalar, hoş gelmişler, şerefler vermişler. Ve Yeşilay Şube Başkanımız Sayın Halit Pektur aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Saygıdeğer konuklarımız, bu kutlu günde, bu güzel günde, bu anlamlı günde hepiniz bizi şereflendirdiniz.
Yaz bana getir. Şimdi eğer müsaade ederseniz Sayın Milletvekili adayımızı sizlerle onun özgeçmişini okuyarak buluşturmak istiyorum. Turgay Akyüz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında on bin yıllık kadim kent Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde dünyaya geldi. İlkokulu ve ortaokulu Elazığ'ın Maden ilçesinde, liseyi ise Mersin Gazi Lisesi'nde, ardından da Açık Lise'den mezun olmuştur. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan arasında askerliğini Erzincan ve Gebze'de yaptıktan sonra kendisini ailesine adayan, zorlu ve çetin şartlar altında sorumluluk sahibi olmasından dolayı kahvehanelerde haşlama nohut satmış, ardından da marketçilik ile esnaflığa ilk adımını atmış. Mersin Toroslar ilçesi Osmaniye Mahallesi Yenişehir Eğriçam Mahallesi'nde Akdeniz Siteler Mahallesi olmak üzere market zincirleri gibi mahalle bakkalileri kurarak ailesinin geçimi için mücadele vermiştir. bin dokuz yüz seksen altıda babasının hastalanmasından dolayı çok zor ve çetin şartlarda, şartların altında ailesinin sorumluluğunu olarak, sorumlusu olarak bin dokuz yüz doksan sekize kadar marketçilik yapmıştır. iki bin iki yılında bu meslek grubunu bırakarak uzun yıllar otopark işletmeciliği ve kantin işletmeciliği yapmıştır. Turgay Akyüz şu an Ankara'da gayrimenkul danışmanlığı yanı sıra bu meslekteki sertifikası ile iki bin iki yılından bu yana Mersin ve Ankara'da da gayrimenkul danışmanlığı mes- mesleğini sürdürmektedir. Turgay Akyüz kendi hayat hikayesinde aslında pek de çocukluğunu yaşamayarak ailesinin geçim derdiyle hayatının ağır ve çetin şartlarında çalışmış, ter dökmüş, emek harcamıştır. Yaşamı boyunca sosyal olmayı, insanların sorunlarını, dertlerini, problemlerini, sıkıntılarını kendi imkanları dahilinde çözmek için her zaman canla başla çalışmıştır. Turgay Akyüz sosyal sorumluluk projeleriyle adeta kendini ailesine ve halkın sorunlarına adamış ve gönüllerde yaşayan bir halk adamıdır.
iki bin iki yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarının kurmuş olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi'nde arkadaşlarının teklifi üzerine ve Sayın Recep Erdoğan'a olan sevgisi ve sevdası ile AK Parti'nin kuruluşundan günümüze kadar hep bu partinin mutfağında çalışmayı tercih etmiştir. Turgay Akyüz, protokol siyasetini sevmeyen, duruşundan ve ilkelerinden taviz vermeyen bir karakter sahip olan bir halk adamıdır. Partisinin kendisine ihtiyaç duyulan başta Mersin'deki merkezi seçimlerde bütün aile bireyleri sandık sorumluluğundan tutun, seçim koordinasyon yöneticiliğine kadar birçok alanda partisine severek ve tam bir gönül bağlılığı ile hiçbir karşılık beklemeden emek vermiştir. Turgay Akyüz birçok kez İstanbul Milletvekili seçimleri ve yerel seçimlerde de Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun daveti üzerine İstanbul kentinde yaşamını sürdüren Doğu ve Güneydoğu vatandaşlarımızın üzerinde ciddi emek harcayarak partisine prestij kazandırmıştır. Turgay Akyüz, Sayın Recep Er, Tayyip Erdoğan'ın bir projesi olan Analar Ağlamasın projesinde elini taşın altına koyarak Anadolu Barış ve Kardeşlik Derneği'ni kurarak evlatlarını kaybetmiş aileleri bir araya getirerek helalleşme projesi gerçekleştirmiştir. Turgay Akyüz, siyasetten arta kalan zamanlarında ise sivil toplum kuruluşlarına zaman ayıran ve şu an hala Ankara'da Diyarbakır İli ve İlçeleri Dernek Başkan Vekilliğini yapan bir halk adamıdır. Zor zamanlarda zor işleri başarmış, gönül adamı, dava adamı olarak kendine yakışanı yapmaya hala devam ediyor. İşte bu koca yürekli adam şimdi halkının karşısında bir milletvekili adayı olarak çıkıyor. İşte şimdi Turgay Akyüz, Mersin kentinde yaşayan herkesin ve her kesimin rızasını alarak, gönlünü, gönlünü alarak siyaset arenasında bir milletvekili olarak halkına hizmet etmek istiyor. Saygıdeğer konuklarımız, aziz misafirlerimiz ve siz basınımızın değerli emekçileri, Turgay Akyüz diyor ki, Mersin'in kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına tüten her ocak benim evimdir. O evlerde yaşayan herkes benim ailemdir. Ben ne kadar Diyarbakırlıysam o kadar da Mersinliyim, Türkiye'liyim. Ben bir insan sevdalısıyım, bir Mersin sevdalısıyım.
İşte şimdi coşkulu alkışlarınızla, çok kuvvetli alkışlarınızla AK Parti Mersin Milletvekili adayı Sayın Turgay Akyüz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Turgay Akyüz.
Evet. Evet. Tabii Veysi Dede kardeşimizin yapmış olduğu bu sunumdan sonra benim artık söyleyeceğim bir şey kalmadı. Her şeyimizi anlattı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda ciddi emeği var, katkısı var. Sayın Çermikler Dernek Başkanımız da dün benimle beraber bu organizasyonu tüm dernekleri aradı. Onlara da teşekkür ediyorum. Bu emek, bu işte emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, Mersin'de yaşayan tüm S T K temsilcileri ve kanaat önderleri bu toplantımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bizi onurlandırdınız. Tabii biyografimizi anlatırken birçok şeyimizi anlattı Veysi kardeşim. Ben yıllarca Adalet ve Kalkınma Partisi'ne burada bu şehrin, bu kentin zor olan şeyler, mücadelelerinde her zaman bulunmuş bir kardeşinizim. Zorların, zorlukların olduğu yerlerde her zaman elimi taşın altına koymuşumdur. İlk defa Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir adaylık sürecim oldu. O da işte beni seven dostlarımızın, sizin gibi dostlarımızın, ya sen de artık bu eli taşın altına koyuyorsun, bu kadar mücadele veriyorsun, çık bir en azından mecliste bizi temsil et dediler. Biz de böyle bir yola çıktık. Allah hayırlısını nasip etsin. İnşallah Allah hayırlısını nasip eder. Bu işler kısmet nasip meselesidir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabii Mersin'de yıllarca siyaset yaparken kentin dinamikleri, kentin işte e, demografik yapısıyla ilgili her zaman bilinen ve bilinmeyen konularda mücadelem olmuştur, imzam olmuştur. E, bu şehrin e, kültür, turizm alanında, sosyal alanında, varoşlar olan mahallelerinde birçok şeylerde emeğim vardır. Tabii bunlar e, saatler alır bunları anlatmak. Ee, Ankara'da on sene yakındır Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da kimin bana işi düşmüşse ben telefonum yirmi dört saat açık. Elimden geldikçe yapabildiğim şeyi yapabilmişimdir, yapamadığımı da ya bu sorunu çözemem diye insanlara dönmüşümdür. Siyaseti niye yaparsın? Siyaset şu için yapılır. İnsanlara hizmet edeceksen orada bulunacaksın. Hizmet etmiyorsan orada bulunmayacaksın. Bir işin hakkını vermek gerekiyor bana göre. Hak, hak, hakkaniyet önemlidir. E, şu andaki konjektür bunu gerektiriyor. Biz de işte böyle bir elimizi taşın altına koyduk. Allah her şeyin hayırlısını versin. Buraya gelen bütün dostlarımın Allah razı olsun.
Ben biraz heyecanım da vardır. Aslında normalde ben televizyonlara, radyolara çıkarken rahat konuşurum ama bazen biliyorsunuz böyle bir atmosferde insan bazen heyecanlanıyor. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
E, Sizi tanımayan insanlara kendinizi kısa bir şekilde tanıtabilir misiniz?
Yani e, ben e, hayat hikayemi mi anlatayım yoksa şey mi anlatayım?
Ya kısaca böyle olabilir.
Yani ben e, bin dokuz yüz seksen ikiden beri Mersin'de yaşayan, aslen Diyarbakırlıyım. Ama Mersin'de işte e, hayatım burada geçti. Buranın ekmeğini yedik, burada yetiştik. Ve buranın siyasetine iki bin ikide Adalet ve Kalkınma Partisi'nde siyasete başladım. Bu şehire katkım olsun diye, emeğim olsun diye, bu şehirle ilgili elimizi taşın altına koyalım diye birçok mücadelede yer aldım. Seçim koordinasyonları yürüttüm, yürüttüm ilde. iki bin on bir AK Parti seçim koordinasyon sorumlusuydum. iki bin on dörtte yine aynı seçim koordinasyonları ilgilendim. iki bin on altıdan sonra Ankara'dayım. Fakat Mersin'den hiçbir zaman kopmadım. Mersin'in bütün e, temel sorunlarla ilgili elime ne, bana ne gelmişse yap, yardımcı olmuşumdur. Bu konuda işte hayatım bu. Bütün hayatımız siyaset.
Peki, e, milletvekili adayı seçilecek olursanız yapacağınız şeyleri kısa bir şekilde anlatır mısınız?
E, milletvekili olursam bu konu, bu şehirdeki eksikleri görerek, bu şehirdeki benden önceki arkadaşlarımız da birbirinden değerlidir vekiller. Her biri birbirinden değerlidir ama herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişi vardır. Ben milletvekili olursam Mersin'de herkes kendinin, benim gibi herkes benim vekil, orada vekildir. Mersin'den kimsenin Ankara'ya gelmesine gerek yok. Ben her şeyi Mersin'de sorunları çözerim. Yerinde çözerim. Bir de medeni cesarete sahip bir insan olduğum için insanların sorunlarıyla gece gündüz uğraşan bir insanım. Şu anda hiçbir makamım olmadığı halde bana uğraşan herkese, ister mevcut hükümetin bakanları olsun, ister genel müdürler olsun, arayıp da insanın sorunlarını çözüyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Çözebildiğim vardır, çözemediklerim vardır. Vekil olursak bunun iki katı yapacağımdan eminim. Yani geçmişteki yaptıklarımız referansımızdır bana göre. Benim hep bir sözüm vardır, şahsiyetim referansımdır. Allah her şeyin hayırlısını versin benim için.